Hepinize merhaba arkadaşlar. Seval Games kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Avatar World'de bir yarışma başlamış ve bu yarışmanın karşılığında harika bir paket alacakmışız. Umarım bu yarışmayı biz kazanırız. Bu aralar gördüğünüz gibi herkes K-pop Rumi karakterini yapıyor, tamam mı? En güzel Rumi karakterini bebeklik, çocukluk ve yetişkin olarak yapan kişilere bir paket geleceği söyleniyor. Olabilir de olmayabilir de. Benim kanalım çok küçük bir kanal ama olsun, yine de ben kendime güveniyorum ve bu yarışmaya katılıyorum. Evet arkadaşlar, bu yarışmaya katılıyorum ve Rumi karakterini baştan yaratıyorum. En çok benzeten kim olursa paketin sahibi o olur diyorum ve hemen başlıyorum. Arkadaşlar şimdi buraya orijinal görselini de koyacağım sizin için, tamam mı? Ne kadar benzeyip benzemediğini siz bana söyleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir tekrardan Rumi karakterine bakıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Rumi karakteri böyle bir karakter. Saçları mor, boynunda takıları var, üstünde bir tane beyaz crop var, sarı bir böyle havalı bir deri ceket var ve altında da kot eteği var. İlk önce Rumi'nin bebekliğini yapalım. Rumi'nin bebekliğini yapacağım ve Rumi nasıl bir bebek olacak? Hatta şuradan yapalım, şöyle bir halini yapalım. Arkadaşlar tabii ki de Rumi'nin saçları böyle olacak ve mor olacak. Şöyle bir mor olacak, çok tatlış. Gözleri kahverengi olacak. Arkadaşlar şuradan hemen gözlerini seçelim. Gözleri kahverengi olacak ve yanakları çok tatlış olacak. Şöyle böyle olmaz ya da böyle olsun, tamam. Hatta böyle olmasın. Ondan sonra dudak ağzını yapalım. Ağzı böyle çok tatlı minnoş bir ağzı olsun. Minicik çok tatlı bir ağzı olsun şöyle. Çok tatlı oldu. Hemen tulumunu giyiyoruz ve tulumu da tabii ki de şöyle mor olacak. Bu benim Rumi'nin bebek karakteri. Arkadaşlar şimdi genç kız karakterini yapıyorum. Sonra da yetişkin karakterini yapacağım. Yetişkin karakterini nasıl yapacağım, nereden yapacağım? Sizin hepsini tek tek paylaşacağım. Dediğim gibi kanalım benim çok küçük bir kanal olsun ama yine de bu yarışmaya katılmak istiyorum. Bazılarına bazı paketler gitti, belki bana da gelir. Önemli olan yapmak. Hemen şuradan şöyle minnoşluğunu yapalım. Arkadaşlar hemen saçlarına geliyor. Önce gözlerini yapalım. Gözleri tabii ki de kahverengi. Kaşları şöyle bakayım, şöyle kahverengi. Saçları mor arkadaşlar. Hemen saçlarına geliyorum. Saçının önünü güzel ayarlamam lazım. Şuradan hemen saçının önünü şöyle ayarlıyorum. En yakın bu gibi görünüyor. Şu da olabilir. Bu da olabilir, evet. Mor yapalım hemen saçının önünü. Saçını mor yapalım. Arkasında şöyle örgü yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir mor örgü olacak.
Hemen şöyle saçının önü bu şekilde oldu. Hemen kıyafetlerini buradan seçelim. Ona güzel bir kıyafet ayarlayalım. Şuradan beyaz bir tişört, altındaki kot da güzel oldu. Aslında bu tatlı oldu arkadaşlar. Böyle görüntüsü güzel oldu. Altına şuradan hemen başka bir şeye bakalım. Şöyle K-pop karakterleri biliyorsunuz çok havalı karakterler oluyor. Şöyle yapalım. Üzerine de şuradan hemen üzerine ne giydirelim arkadaşlar. Şuradan kapşon gibi bir şey bakabiliriz. Ben bunu pek beğenmedim arkadaşlar ya. Pek içime sinmedi. Ama olsun, daha çok böyle K-pop karakterleri bu tarz olduğu için çok güzel oldu. Yani şimdilik beğendim. Ama ne yapıyoruz arkadaşlar? Yetişkin Rumi karakterimizi muhteşem yapıyoruz. Hemen gidiyoruz. İlk önce şuradan hemen bu karakterimizi alıyoruz arkadaşlar. İlk önce saçlarının şeklini yapacağız. Saçlarının şeklini nerede yapacağız? Hemen size gösteriyorum. Kendi kuaförümüze gidiyoruz. Şuradan Rumi'nin saçlarını önce kuaförde ön tarafını önce burada bakacağım. İstediğim çok güzel bir örgü modeli var. Umarım buradadır. Buradaysa çok güzel. Şöyle hemen bakıyorum. Bu tarafta değil. Hemen şuna bakıyorum. İşte burada. Hemen şöyle getirelim oluşturduğumuz yeni karakterimizi. Arkadaşlar bir internet birazcık yavaş. Ondan dolayı biraz oyun mu donuyor yoksa oyunda mı bir problem var anlamadım. Sen gel bakalım. Şimdi sen şöyle otur. Sana bu saçı yapacağım. Tamam mı? Tamamdır. Önlerin böyle oldu. Hemen geri gidiyoruz. Karakter oluşturmaya geri gidiyoruz. Kıyafetlerini falan her yeri, her şeyini çok özenli yapacağım. Bu yetişkin K-pop karakterimizin yani Rumi'nin. Hemen şöyle gelelim. Arkadaşlar saçını mor yapacağız. Önünü mor yaptık. Hemen arkasına geliyoruz ve arkasında şu şekilde yine mor yapacağız. Burada mor. Mora ne oldu? Buradaymış, tamamdır. İşte mor çok güzel oldu. Şöyle kaşlarını yapalım. Yine şöyle bir kaş yapıyoruz arkadaşlar Rumi'ye. Bunlar olmaz. Şu çok güzel oldu. Gözleri yine kahverengi. Rumi'mizin ağzı zaten çok güzel. Pembe bir ruju vardı. Oradaki gördüğüm resimde de.
Hemen gidiyoruz ve Rumi'ye muhteşem bir tarz yapıyoruz. Şuradan gidelim. Önemli olan yetişkin Rumi'yi yapabilmek arkadaşlar. Şuradan Yıldız Tozu şehrine gidiyorum. Yıldız Tozu şehrinde hatta şuradan bir resetleme yapacağım önceki kıyafetleri falan orada bulabileceğim kıyafetleri hiçbir şey olmasın. Hemen şuradan Yıldız Tozu şehrine geçiyorum. Şu mağazamızı temizliyorum. Düzeltiyorum. Şuradan makyaj olanı temizliyorum. Çünkü ışıltılı bir makyaj yapacağız. Şuradan hemen şunu da yapıyorum. Ayakkabıları yapıyorum. Arkadaşlar buraları böyle ayrı ayrı resetleyebilmek gerçekten çok güzel. Hemen mağazamıza gidiyoruz ve ona uygun kıyafetler, K-pop kıyafetleri arıyoruz. Eğer burada bulamazsak nereye gidiyoruz? Karakteri oluşturmaya gidiyoruz ve orada yapıyoruz. Buraya da yeni kıyafetler gelmiş. Hemen şuradan Rumi'mizi getirelim. Rumi gel bakalım. İşte Rumi burada. Arkadaşlar bakın şurada benim bir tane daha Rumi'm vardı. O da Seval'in arkadaşı. Ama bunun için özellikle burada bir şeyler bakacağız. Şöyle hemen geliyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi şurada şöyle bir eteğimiz var. Giy bakalım Rumi. Ondan sonra sarı ceketimiz var mı? Yok. Ama senin üstündeki ceket biraz daha parlak duruyor ve güzel duruyor. Şimdi şu ceketimiz şu değil, şu da değil, bu da değil. Bakıyorum. Sarı ceketimiz burada. Şimdi şu sarı ceketimizi de sana giydiriyorum. Tamam mı Rumiciğim? Sana çok güzel bir ayakkabı da giydireceğim ve takı takacağım. Şimdi ilk önce senin bu altındaki etek kot etek, üstünde sarı ceket, takıların olacak, bir tane küpen olacak ve ayakkabın olacak. Hemen şuradan takı yerine gidelim arkadaşlar. Takı mağazasına, bijuteriye gidelim. Bijuteride de ona uygun bir şeyler takacağız. Şimşekli küpe varsa şimşekli küpe takacağız. Ay, küpe takacağız deyince arkadaşlar ben o yıldızlı tokaları çok beğeniyorum ve bayılıyorum bunlara. Burada en uygun kolye hangisi olur acaba sana Rumi ya? Rumiciğim. Bakıyorum şöyle. Bunlardan birini seçelim. Küpenin şimşekli maalesef burada yok. Ama diğer şeylerde, mağazalarda olabilir. Onlara da maalesef bakamayacağım şimdi. Çünkü buradan Yıldız Tozu şehrinden giydirmem lazım seni. Bu değil. Hayır, onu istemiyorum canım. Dursun o sende. Bakayım, o da değil. Şu birazcık benziyor arkadaşlar boynundaki kolyeye. O biraz daha yuvarlaktı ama biz böyle yaptık. Bu neymiş? Bunu istemiyoruz. Bu neymiş? Bu da küpeymiş.
Şimşekli tekli küpemiz yok arkadaşlar. Şuna bakayım. Şunu tak bakalım. Bu oldu. Bu birazcık daha benziyor. Bu ne? Bu toka. Küpelerimiz. Şuna bir bakayım arkadaşlar. Bir saniye. Hayır, bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Şunu tak bakalım. Bu biraz daha iyi oldu. Arkadaşlar benim Rumi karakterim böyle bir karakter oluyor. Nasıl oldu ben de anlamadım ama böyle bir karakter oldu. Şimdi hemen gidiyoruz. İçine beyaz tişört giydiriyoruz. Şuradan hemen beyaz bir tane crop giydiriyoruz. Arkadaşlar sarı ceket, kot etek. Ondan sonra ayakkabısını giydirmeyi unuttum. Ona topuklu ayakkabı giydirmem lazım. Şimdi şuradan bir takılara gelelim arkadaşlar ya. Şuradan takılara bir gelelim. Belki buradaki takılarda vardır o şimşekli küpe. Bakayım. Yok. Şuna bakayım. Yok. Şu olsun. Şöyle vücutta kolyeye bakalım. Kolye bunlardan ne yapabiliriz? Şuna bakayım. Bu da oldu aslında. Yani bu da güzel oldu. Hemen şuradan tişört giydiriyoruz. Ona biliyorsunuz ki bir crop giydireceğiz. Ve beyaz bir crop olması lazım onun. Şuradan beyaz crop giydirdik. Ben kolye istemiyorum arkadaşlar ya. Kolye güzel durmadı. Şuradan hemen kolyemizi çıkartalım. Bence çok fazla, aşırı derecede çok benzedi. Hemen ayakkabılarını giydirip son haline bakıyoruz. Arkadaşlar ya ben de bu yarışmaya katılmak istiyorum. Ben de bu yarışmayı kazanmak istiyorum. Ben de bir Rumi'm benim de birinci olsun istiyorum. Olabilir yani. Herkesin zevki ve tarzı farklı. Ben elimdeki malzemelerle, Avatar World'deki malzemelerle bu kadar Rumi yapabiliyorum. Ne yapabilirim yani? Hemen şuradan gelelim. Aslında Rumi'ye şu kıyafeti de giydirmek istiyorum arkadaşlar. Rumi'nin bu kıyafeti de çok, yani bu mor kıyafet de Rumi'ye çok yakışır. Gel bakalım. Şöyle. Burada bakalım sana uygun bir şey var mı? Şöyle bakıyorum Rumi'ciğim. Gel bakalım tatlım. Maalesef yok. Hemen gidiyoruz ve ayakkabılarımızı giyiyoruz. Ayakkabılarımız şuradaydı. Altına bunun güzel şık bir topuklu ayakkabıyla bence mükemmel bir tarzı oldu. Normalde pembe çorap giydirmemiz gerekiyordu altına ama pembe çorabımız yok. Pembe kilotlu çorap yani. Arkadaşlar normal çorap değil. Gel bakalım Rumi. Bak burada da küçük Rumi var, gördün mü? O da çok güzel, çok tatlı bir tarzı var o Rumi'nin de. Altına da şu ayakkabıları giydiriyorum ve benim Rumi'm hazır. Arkadaşlar benim Rumi'm böyle oldu. Şunu da al bakalım eline. İşte tamamdır. Benim yetişkin Rumi'm böyle oldu arkadaşlar. Yanına dediğim gibi size karakter oluşturmada buradaki gibi Rumi'mi de oraya koyacağım.
Evet arkadaşlar, bir karakter oluşturma videomuzun daha sonuna geldik. Rumi'yi bilmeyenler de artık bilmiş oluyor. Çünkü K-pop'ta çok ünlü bir karakter olmuş K-pop dünyasında, yapmazsak olmazdı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok öpüyorum ve çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı, bol bol yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.